Hayatımızın büyük bir bölümünü teknolojiyle geçiriyoruz. Hayatımızın artık bir parçası değil, adeta yaşam biçimimiz oldu. Cebimize kadar giren teknolojiden kaçmak neredeyse imkansız. Aslında iyi şekilde kullandığımızda teknolojiden kaçmaya da gerek yok. Öncelikle teknoloji nedir? Bu kavramla başlayalım. Teknoloji bir ürün, mal veya hizmetin üretimin gerçekleşmesi için yapılan yöntem, teknik, işlem ve becerilerin içinde olduğu teknik detaylar ve bilimsel araştırmaların tümüne denir. Teknoloji sadece bilimsel teknikleri ve yöntemleri içermez. Bilgisayar, makinalar, fabrikalar ve çeşitli cihazların da içinde bulunduğu kapsamlı olay ve olgudur. Peki artık hayatımızın bir parçası olan teknolojide bir de bilinmesi gerekenler var. Teknoloji terimleri yaşanılan süreçle doğmuştur ve yeni yeni anlamlar ortaya çıkmıştır. Teknoloji terimleri nelerdir? Türkiye Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu teknolojik terimlerle ilgili bir çalışma yaptı ve epey uzun bir liste oluşturdu. Listede oldukça fazla terim yer alıyor. Biz hepsini açıklamak yerine belli başlı sık kullanılan teknolojik terimleri sizlerle buluşturacağız. İnternet, bilgisayarın bir ağa bağlanmasını ya da bilgisayarlar arasında bağlantı kurmaya yarayan bir sistemdir. Halk arasında web tarayıcılarını kullanabilmek ve bağlanabilmek için kullanılan ağ sistemlerinin tümü olarak da bilinir. Bluetooth, cihazlar arası kolay alışveriş yapmayı sağlayan bir tür işletim sistemi veya yazılımıdır. Yasal olmayan yollarla internet üzerinden size karşı kötü yazılımlarla saldıran kişilere denir. Genellikle saldırılar uzaktan gerçekleşir. Skype, farklı kişilerle internet üzerinden görüntülü veya mesaj yoluyla iletişim kurmanıza yardımcı olan bir uygulamadır. Yapay zeka, bir insan gibi düşünen ve hareket edebilen zeki bir düşünce sistemidir. Bu düşünceyi bir bilgisayar veya robotlarla birlikte yapabilmekte. Temassız ödeme sistemi, herhangi bir hizmet veya ürün satın aldığınızda temas etmeden ödeme şeklidir. Banka ve kredi kartlarıyla yapılan alışverişlerde temassız ödeme gerçekleştirilebiliyor.